Kırşehir Madeni İşler Odası Başkanı Abdurrahman Şahinoğlu adaylığını açıkladı. Kırşehir Madeni İşler Odası Başkanlığı görevini başarıyla yürüten Abdurrahman Şahinoğlu, üyelerinden gelen yoğun talep üzerine Ocak ayında yapılacak genel kurulda yeniden aday olduğunu açıkladı. Başkanlığı boyunca yaptığı çalışmalarını dile getiren Başkan Abdurrahman Şahinoğlu, hizmetlerimizin yarım kalmaması, projelerimizin tamamlanması için aday oldum. Benim için önemli olan sanayi esnafımızın ve üyelerimizin tüm sorunlarını çözüp onlara en iyi hizmeti yapmak diye konuştu. Üyelerinin kendisine bir kez daha görev ve yetki vermesi halinde hizmetlerine kaldığı yerden devam edeceğine vurgu yapan Madeni İşler Odası Başkanı Abdurrahman Şahinoğlu, yaptığı ve yapacağı hizmetleri şöyle dile getirdi. Bilindiği üzere odamızın seçimleri yaklaşıyor. Ocak ayında yapılan genel kurulda üyelerimizin talep ve ısrarları sonucu yeniden aday oldum. Madeni İşler Odası Başkanlığımız döneminde üyelerimize verdiğimiz bütün sözleri yerine getirmenin gönül rahatlığı içindeyim. Ben göreve gelmeden önce üyelerimize birçok vaatte bulunmuştum. Ziraat Bankası ATM'sini ve PTT Bankamatiğini sanayi sitemizin içine getireceğimizi vaat etmiştim. Bunu getirerek esnafımızın önemli bir sorununu çözümlemiş olduk. Ahilik programı münasebetiyle Sayın Valimiz, oda başkanlarımızla birlikte her yıl çarşıda kutlanılan ve sanayi esnafımızın işleri dolayısıyla çarşıya gidememesi nedeniyle ricacı olunarak sanayide de kutlamanın yapılmasını sağladık. Sanayi girişindeki levhamız yaşanan fırtınadan dolayı yıkılmıştı. Biz de bunu yenilemek için harekete geçtik. Esnaftan para toplamadan yapacağımıza dair söz verdik. Ve özbağlı iş adamı hemşerimiz Hamit Yiğit Beyefendi'nin yardımlarıyla Kılıçözü sanayi sitesine yakışır bir şekilde isim tabelamızı yeniledik. Sanayi içerisinde bekçi ve kolluk kuvvetleri bulunmadığı için emniyet müdürümüzle görüşme yaparak bekçi ve polis devriye desteğini sağlattırdık. Sel baskınında zarar gören esnaflarımızı üye olup olmadığına bakılmadan, ayırt etmeden Sayın Valimizle görüşmeler yaparak 100.000 TL'lik yardım desteği sağlattırdık. 350 esnafımıza mesleki yeterlilik belgesi verdik. Odamıza kayıtlı tüm esnafımıza doğalgaz tamiri için arayanlara karşı dikkatli olması yönünde uyarılarda ve basın açıklamasında bulunduk. Demir doğramacı esnafımıza kaynakçı olarak mesleki yeterlilik belgesi verdik. 39 esnafımıza 32 yılı doldurdukları için üstün hizmet belgesi takdim ettik. Sanayi sitemizde bazı yollar çok bozuktu, onları yaptırdık. Kaportacı, boyacı esnaflarımız eksperler yönünde sıkıntı çekiyordu.
Bununla ilgili Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde 60 esnafımıza Eksperler Genel Müdürünü çağırarak seminer vermelerini sağladık. Sanayi sitesi esnaflarımızın her türlü taleplerini yerine getirmek için yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Malum sanayi sitemiz artık yetersiz konuma geldi. Yeni bir iş yeri açmak ya da iş yerini büyütmek isteyen üyelerimizin taleplerini karşılamak için yoğun girişimlerde bulunduk. Ve sonunda Milletvekilimiz Mustafa Kendirli ile birlikte Sanayi Bakanımız Sayın Mustafa Varank'tan sözü aldık. İnşallah Gölhisar Mahallesi yakınında, organize sanayi bölgesi yanında 250 dönümlük bir alan içine ek sanayi sitemiz yapılacak ve burada yapılacak tüm işyerleri sadece üyelerimize verilecek. Böylece üyelerimizin iş yeri sıkıntısını da çözmüş olacağız. Yine sanayi sitemizin yolları bozuk olduğu için belediyemizle yaptığımız görüşmeler sonucu altyapının tamamlanması kararlaştırıldı. Bu süreçte MEDAŞ sanayi sitemizde elektrik kesintilerinin de giderilmesi için sitemizdeki elektrik hatlarını yer altına alacak belediyemiz de ardından sitemizin tüm yollarını asfaltlayacak. Sanayi sitemizin en büyük eksikliklerinden biri de bir sosyal tesislerimizin olmamasıydı. Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu ile yaptığımız görüşmeler sonucu mevcut kamyon garajı yanında bulunan yere sanayi sitemize donanımlı ve çok amaçlı bir sosyal tesis yapılmasını istedik. Belediye Başkanımız Sayın Ekicioğlu da bunu kabul ederek proje çalışmalarını başlattı. Bu sosyal tesis içinde PTT, banka, market, kargo gibi hizmet birimleriyle sosyal donatılar yer alacak. Böylece esnafımızın bu hizmetleri yerinde alması sağlanacak. Yine geçen yıllarda olduğu gibi bundan sonraki süreçte de üyelerimizi çeşitli mesleki fuarlara götüreceğiz. Avrupa Birliği'ne yönelik hazırladığımız bir uyum projemiz var. Bu projemiz uygun görülürse çok yakın bir zamanda Kırşehir'den 50 üyemizi Avrupa'ya göndereceğiz ve bunların meslekleriyle ilgili eğitim almalarını sağlayacağız. İşte daha pek çok proje ve çalışmalarımız var. İnşallah bunları ikinci dönemimizde mutlaka hayata geçirmekte kararlıyız. Geçmiş dönemde yapmış olduklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır diyerek siz değerli üyelerimin Ocak ayında yapılması planlanan seçimde desteklerinizi bekler, saygılarımı sunarım.